Nebim V3 ERP içerisinde dövizli işlemler için gerekli olan döviz kuru değerlerini Nebim V3 yazılımımız zamanlanmış olarak kaydedebilmektedir. İnternet üzerinden otomatik olarak gerçekleşen bu işlem için görev ataması yapılması gereklidir. Döviz kurunu zamanlanmış olarak programa eklemek için sırası ile ayarlar, döviz, döviz kurları seçilir. Açılan ekran içerisinde sistemimize kayıtlı olan günlük olarak kaydedilmiş döviz kuru bilgisini görebileceğimiz gibi otomatik olarak döviz kuru değerlerini internet üzerinden çekebiliriz. Ekranın sağ üst bölümünde internet üzerinden döviz kurlarını yükleme sihirbazını çalıştırıyoruz. İleri butonuna tıklayarak bir sonraki ekrana geçiyoruz. Döviz tipini işaretliyoruz. İleri butonuna tıklayarak bir sonraki ekrana geçiyoruz. İstersek döviz bilgilerini şimdi al butonu ile anlık çekebilir, zamanlanmış görev kur seçeneği ile işlemi otomatik hale getirebiliriz. İleri butonuna tıklayarak bir sonraki ekrana geçiyoruz. Ekranımızda haftalık 7 gün olarak günün 3 farklı saatinde döviz bilgisi alabiliyoruz. İlgili seçimimizi yapıyoruz. Zamanlanmış görev kullanıcısı bölümünde bilgisayarımızın kullanıcı adı ve şifre bilgisine giriyoruz. İleri butonuna tıklıyoruz ve işlemi sonlandırıyoruz. Zamanlanmış görev kullanıcısı